İlk insanlar doğadan topladıkları besinleri parçalara ayırarak tahılların ve meyvelerin tohumlarını çıkardı. Çıkarılan tohumları toprağa ekerek hasat etmeye başladı. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez. Tohumların çıkarılması ve bunların toprağa ekilmesi tarımsal faaliyetlerle ilgilidir. Dolayısıyla bir yerde tarımsal faaliyet varsa yerleşik hayat ve özel mülkiyet anlayışı da vardır. Gerçekleştirilen bu tarımsal faaliyet üretim fazlasına neden olur. Üretim fazlası da ticareti geliştirir. Tarımsal üretim insanların doğaya olan bağımlılığını arttırmaz, azaltır. Doğru cevap C seçeneğidir. Anadolu tarihinin 11. yüzyıldan sonra yazılan sayfalarında artık Bizans'ın kaderi Selçuklu'ya ve Selçuklu'nun geleceği de Bizans'a bağlıdır. Biri diğerinin içinde eriyen, sahip çıktıkları çift başlı kartalın gölgesinde aynı yolu yürüyen ama farklı menzillerde konaklamayı ilke edinen iki uygarlık ve hayat tarzı söz konusudur. Bu metinden Anadolu'daki Selçuklu hakimiyeti için aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Metinde geçen farklı menzillerde konaklamak ifadesi farklı kültürlere yapılan bir vurgudur. Selçuklular İslam'ı, Bizans ise Hristiyanlığın Ortodoksluğunu temsil eder. Yine bunların çift başlı kartalı sahiplenmesi ve aynı yolu yürümeleri iki topluluğun da Anadolu'da etkin olduğunu gösterir. Dolayısıyla birlikte yaşama konusunda iki topluluk bir irade göstermiştir. Doğru cevap A seçeneğidir. Osmanlı Devleti ilk ahitnameyi 1353'te Rumeli'ye geçtiklerinde Venedik ile savaş halinde olan Cenevizlere vermiştir. Fatih Sultan Mehmet, Venedik'ten gelebilecek saldırıların önüne geçebilmek için onlara İstanbul'da oturma izni ve düşük gümrük vergisiyle ticaret hakkı sağlamıştır. Osmanlı Devleti 1570 yılında Venedik Devleti'nin elinde bulunan Kıbrıs'ı almak için Fransa'ya verdiği kapitülasyonları genişletmiştir. Osmanlı Devleti daha sonra güçlenen İspanya'ya karşı İngiltere'ye kapitülasyon vererek İngiltere'yi kendi safına çekmiştir. Bu bilgiler dikkate alınarak Osmanlı Devleti'nin kapitülasyonlarla aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenemez. Fatih Sultan Mehmet'in Venedik'ten gelebilecek saldırıların önüne geçebilmek için Cenevizlere kapitülasyonlar vermesi, yine İngiltere'ye kapitülasyon vererek İngiltere'yi kendi safına çekmek istemesi, kapitülasyonlarla siyasi ittifaklar kurmak istediğinin göstergesidir. Dolayısıyla bunlarla Avrupa'daki güç dengelerini kendi lehine çevirmek istemiştir. Böylece askeri ve siyasi güvenliğini sağlamayı amaçlamıştır. Farklı ülkelere düşük gümrük vergisi uygulayarak aynı zamanda ticaretin gelişmesini amaçlamıştır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Orta Doğu'da Osmanlı egemenliğindeki Arap toprakları 1916 yılında imzalanan Sykes-Picot Antlaşması'yla sömürgeci İngiltere ve Fransa arasında paylaşıldı. Bu devletlerce oluşturulan sınırlar bölgenin tarihine, kültürüne ve sosyal yapısına aykırı olarak şekillendi. Bu durumun Orta Doğu'da aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir? Avrupalı devletlerce oluşturulan sınırların bölgenin tarihine, kültürüne ve sosyal yapısına aykırı olarak şekillenmesi sorunları iyice arttırmıştır. Artan bu sorunlar da bölgede yaşayan topluluklar arasında sürekli savaş ve çatışmalara neden olmuştur. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu inkılaplara bakılarak Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Saltanatın kaldırılması ve akabinde Cumhuriyet'in ilan edilmesi rejim değişikliğinin esas alındığının göstergesidir. Seçime dayalı Cumhuriyet'in ilanı, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, seçmen yaşının düşürülmesi ise siyasi hayata katılımı arttırmayı amaçlar. Çok partili hayatla birlikte farklı fikirlerin yönetime yansıması kolaylaşır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi eşitlik anlayışını güçlendirir. Tüm bunlar demokratik ilkelerle uyumludur. Kişi egemenliğine karşıdır. Doğru cevap E seçeneğidir.